Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, bugün size yine E-Devlet üzerinden e, yapabileceğimiz bir işlemi göstermek istiyorum. Ee, E-Devlet'ten arkadaşlar e, nüfus kayıt örneğimizi, kimlik örneğimizi nasıl alabiliriz? Ee, bunu yapacağız. Yani muhtarlığa, kaymakamlığa vesaire gitmemize gerek yok. İki seçenekle de yapabiliriz. Ya web sitesi üzerinden ya da uygulamadan. Uygulama pratik oluyor. İmkanı olan telefonuna yükleyebilecek kişiler uygulamayı yükleyip rahatlıkla bunları alabiliriz. Tabi şu an internet kafeler vesaire kapalı. E, hafta içi eğer e, karantina olmadığı zamanlarda, sokağa çıkma yasağı olmadığı zamanda e, rahatlıkla bir kırtasiyeden vesaire de alabiliriz bunları. Tabi öncelikle yine e, E-Devlet şifremizin kesinlikle olması gerekiyor. Ben şimdi kendi e, E-Devlet şifremle giriş yapayım. Ondan sonra evet arkadaşlar, şu an ana ekran açılmış durumda. Sizinle buradan şöyle yapabiliriz. Bakın arama kısmına, hizmet ara kısmına girip nüfus nüfus kayıt örneği belgesi sorgulama. Tabi buradan birçok şeyi sorgulayabiliriz. Mesela ikametgahı da alabiliriz. Nüfus kayıt örneğine öncelikle girelim. Bir iki saniye sürüyor ya da biraz daha fazla ekranın açılması. Evet. Şimdi bunlar kayıtlı belgelerim, benim e, daha önceden almış olduğum belgeler. Şimdi e, burada artı sekmesini görüyorsunuz, e, tuşunu. E, buna tıklayarak yeni bir belge oluşturacağız. Tamam mı arkadaşlar? Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum vesaire. Bilgilendirme yazısı şu vatandaşımız. Ee, buradan bilgilendirme yazısını e, okuduğuma dair kutucuğu işaretliyorum. Devam et butonuna basıyorum. Burada e, isminiz, soy isminiz çıkar. Bu kısma tıklıyorsunuz. E, çıkan sorgulamaya esas bilgileriniz kısmından da nüfus kayıt örneği tipini seçiniz. Mesela kişi, aile vesaire. Kişi genellikle iş başvurularında falan istenildiği için kişi yeterli bir şey. Eski eş vesaire varsa, eski eşiniz, boşamış olduğunuz, burayı işaretleyebilirsiniz. Vukuatlı belge olayları göster. İsterseniz varsa böyle bir durumunuz. Evet, yine kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Yoksa hayır kısmını da işaretleyebilirsiniz. Belgenin neden verileceğini seçiniz.
Kişi talebi deyin arkadaşlar. Kuruma ibraz, kurum talebi. Genelde bunlarda e, mesela kuruma ibraz, kurum talebi dediğiniz zaman kurumun adı, sayı vesaire birçok şeyler çıkıyor. Tabi e, kamu kurumlarında olduğu zaman artık ona göre e, herhangi bir şey istenilir mi? Ondan e, artık e, isteyen kamu kurumlarının sayısı veya neyse artık e, kurumun adı vesaire bunları yazabilirsiniz. Ama ben genelde e, iş başvurusunda kişi talebini e, kullanıyorum. Kişi talebi dediğiniz zaman arkadaşlar burada barkodlu belge mesela hayır, barkodlu belge eski eş, hayır, bu da yok zaten şükür. Oluşturduğunuz barkodlu belge oluştur dediğiniz zaman direktmen e, size nüfus kayıt örneğinizi bir belge olarak sunacak inşallah tabi. Biraz yavaş işliyor. İnternetin durumuna bağlı da olabilir, yoğunluk da olabilir. Şu aralar varsa. Açıldı. F D F, P D F dosyasını açmak için cihazınız, cihazınızdaki P D F okuyucu uygulamasına yönlendirileceksiniz. Göster dediğiniz zaman burada zaten gösterilmiş oluyor. Bunu arkadaşlar e, paylaşımda isterseniz e, WhatsApp üzerinden, WhatsApp web üzerinden bir kırtasiyeye falan giderek rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Dosyayı atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şu an dosya e, inmiş durumda. Evet arkadaşlar, e, bu nüfus kayıt örneğini indirme ile alakalı e, anlatacağım bunlar. E, hepimizin iş başvurusunda muhtemelen iş başvurusu yaparken istenildiği için işine yarayacağı bir şey. E, benim anlatacaklarım bunlar. Eğer tekrardan her zaman dediğim gibi işinize yaradıysa bu video, sizden ricam beğenip abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler. Tekrar görüşmek dileğiyle.